Adnan Bey, zamandan Ahmet Selim sevgi üzerine şöyle yazmış.
Ahmet?
Ahmet Selim.
Evet, dinliyorum.
Sevebilmek için önce sevgiye açık olmak gerekir. Sevgiye açık insan her şeyi sevmez ama her şeye sevgiyle bakar. Hayatın bütünlüğü içinde kötü insanlar da var. Fakat onlar da bir genel akışın içinde kendi kaderlerini yaşıyor. Onlardan korunmak gerekirse de husumet duymak gerekmez. İyileşmeleri dilenir. Sevgiye kapalı olmak, yanlış ve saplantılı düşüncenin kısır döngüsüne mahkumiyet demektir.
Helal olsun. Helal olsun. Alkışlasak güzel olabilir. Şahane. Ya bir kere sevgi adına bir yazı yazması bir yazarın benim Türkiye'de on yılda yirmi yılda bir gördüğüm bir olaydır. Hep şaşarım ya, hayretler içinde kaldım. Şimdi de şaştım, hayretler içinde kaldım. Tebrik ediyorum. İnşallah yayılır. Bütün basında çok güçlü şekilde sevgi dile getirilir.
Evet.
Sizin hatırlatmalarınız olmuştu. Aslında birçok de, e, yazarın bu şekilde yazı yazmasına yönelik. Ondan sonra arttı bu yazılar hocam.
Ne güzel.
Ne güzel. Maşallah.